Vahid'in kehaneti gerçekleştirme çabaları, karakterin güç tutkusu ve manipülatif kişiliğini daha da belirginleştiriyor. Seyyide kehanetinin nasıl gerçekleşeceği sorusu, hem dergah hem de diğer karakterler için büyük bir tehdit oluşturuyor. Vahid'in bu uğurda yaptığı hamleler, karakterin kontrolsüz bir yıkım arzusuna sahip olduğunu gösteriyor. Cüneyd ve Laedri'nin karşı karşıya gelmesi, kişisel ve felsefi çatışmaların derinleştiği bir an olarak öne çıkıyor. Baba ve oğul arasındaki bu gerilim, yalnızca ailevi bir çatışma değil, aynı zamanda iki farklı ideolojinin de savaşı niteliğinde. Bu yüzleşme, ilerideki olaylarda önemli kararların ve değişimlerin habercisi olabilir. Mira'nın yurt dışına gönderilme planı, Levent ve Meryem'in ebeveynlik duygularının derinliğini ortaya koyuyor. Ancak Vahid'in ve Naim'in müdahaleleri, bu hikayede tehlike unsurunu daha da artırıyor. Meryem'in, kızları için kendini tehlikeye atması, karakterin fedakarlık teması etrafında şekillendiğini gösteriyor. Vahid'in bilgisayarındaki şifreli sorular, hikayeye zekice bir gerilim unsuru katıyor. Bu şifrelerin çözülmesi, sadece Vahid'in planlarını durdurmak için değil, aynı zamanda geçmişte saklı olan önemli sırların ortaya çıkması için de kritik. Zeynep ve Cüneyd'in bu sırlara ulaşma çabaları, karakterlerin geçmişiyle yüzleşmelerine olanak tanıyor. Bölüm, Vahid'in gücünü zirveye taşımaya çalıştığı bir dönemde, Fanilerin en karanlık gecesi metaforuyla büyük bir dramatik doruk noktası sunuyor. Ancak bu karanlığı aydınlatacak beklenmedik isim, hem izleyicileri şaşırtacak, hem de olayların gidişatını tamamen değiştirecek gibi görünüyor.